Merhaba arkadaşlar. Bugün neden Farmasi ile yol almamız gerektiğini kısaca size anlatmak istiyorum. Sizler için şöyle bir tablo hazırladım. Burada normalde kazanç planı olur. Ama ben buradan hepinize bugün kalp koydum ve sevgilerimi gönderiyorum. Çocukların senin için değerliyse bir şeyleri başarmak zorundasın. Buradaki bir şeyler uçları çok açık. Şimdi size bazı örnekler vermek istiyorum. Sevmek ve sevilmek, sevmek ve sevilmek insan psikolojisi açısından çok önemli bir şeydir. İnsanları seversek, insanlar da bizi seversek hayatımız daha da güzelle gidecektir. Bütün sorunlarından üstesinden daha kolay geleceğiz. Bu yüzden de insanları sevelim ve sevilelim. Örnek ol, örnek al. İnsanlar bize örnek alırlarsa çok başarılı olduğumuzun bir göstergesi oluyor bu. Biz de insanlara örnek alırsak, başarılı insanların hayatlarını örnek alırsak bizi de daha çok başarıya götüreceğine inanıyoruz. Hayallerine yaklaş. Arkadaşlar, burada önce herkesin bir hayali olması gerçekten çok şart. Eğer hayaliniz varsa hayatta hala nefes alıyorsunuz demektir. Hayalleriniz varsa hayat biraz daha iyi gidiyordur. Zorlu ama iyi gidiyor demektir. Kazanç. Buradaki kazanç da arkadaşlar hem sevgi kazancı, hem emek kazancı, hem de para kazancıdır. Siz nasıl algılayacaksınız bilemiyorum ama burada ben üçünü de birlikte algılıyorum. Bunun da ucu çok açık. Sizler neyi kazanmak istiyorsanız onu kazanacaksınız. Para sorunu yaşıyorsan, istediklerini alamıyorsan başarmak zorundasın. Bunu da ancak farmasiyle yapabiliriz. Çünkü şu günlerde insanlar işten çıkarıldılar, virüsle mücadele ediyorlar. Bizim de bunların üstesinden gelebilmemiz için farmasiye gerçekten çok ihtiyacımız var. Birçok network şirketi bu ay primlerini yatıramayacağını açıkladılar ama bizim şirketimiz böyle bir şey açıklamayacak. Biz bunun güvencesini gerçekten yaşıyoruz. Sırtımızı farmasiye dayadık. Sizlerin de büyüyüp gerçekten para kazanmaya ihtiyacınız var. Benim de var. Herkesin hayalleri var. Çünkü hiç kimse kocasının getirdiği maaşla yetinmek istemiyor. Herkes daha daha fazlasını istiyor. Bunun sebebi açgözlülük değil arkadaşlar. Bunun sebebi bizleri daha iyiye götürmesi, çocuklarımıza daha iyi hayat ve gelecek sağlayabilmek, kendimize çok iyi gelecek sağlayabilmek. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.